Sevgili Akrep Burcu kanalıma hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, beni Türkiye'den ve dünyanın pek çok yerinden izleyen, abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destekleyen tüm dostlara selam olsun. Evet, bugün sizler için dokuz kart dokuz taş açılımı yapacağım. Sevgili dostlarım, hayatta her şey mümkün, olumlu ya da olumsuz. Önemli olan bizim duruşumuz, seçimlerimiz ve kararlarımızdır. Son kartımı da buradan alıyorum. Evet sevgili dostlarım, kendinizi birazcık e, kuruntular, kaygılar, bir şeylerle yormuş, yıpratmışsınız. Gerçekten e, belki biraz kuruntu yaptınız, belki kaygılar, korkular ya da belki de gerçek nedenler birazcık bir şeyler üstünüze üstünüze mi geldi? Gerçekten de çok yorulmuş ve biraz kabuğunuza çekilme ihtiyacında gibi görünüyorsunuz sevgili dostlarım. Ve bakın taşınız da size diyor ki gerekirse bazı kişilere karşı biraz kale duvarlarını yükselt. Kaleni, yani sınırlarını. Dostlarım, bu sadece kişisel sınırlar olarak düşünmeyin. Bu aynı zamanda sevdiklerinizi de kapsayan sınırlar. Yani hem kendinizi hem de sevdiklerinizi koruma adına bazı kişilere, bazı durumlara karşı bir sınır oluştur dedi taşınız sevgili dostlarım. Çünkü bundan çok yorulmuşsunuz. Şöyle söyleyeyim, Evet, çok yorulmuşsunuz ve artık bunun sonuna geldiğiniz görünüyor. Artık bundan çıkacaksınız. Siz belki de kendi içinizde bazı kişilere, bazı durumlara karşı bir sınır oluşturma kararlarını verdiniz ve artık bunu gerçekleştirme aşamasındasınız. Yani bu artık sizin için bitmek üzere olan bir süreç ve bakın hemen yanında yine sizin kendinizi biraz e, sevgiden dışlanmış, biraz e, gerçekten e, üzgün, biraz yalnız hissettiğinizi e, görüyorum. Şöyle söyleyeyim, e, bu e, kartlar birbirinin devamı. Aslında bakın şurada da birazcık öyle bir şey var ama sizin kararlarınız e, önemli tabii ki. Hatta şurada sizin biraz ekonomik sıkıntılar içinde olduğunuzu da söylüyor kartınız. Ekonomik sıkıntı olabilir dostlarım ya da belki de bazı gereksinimleriniz için e, paranız yetmiyor olabilir. Şimdi e, gereksinimler e, ne kadar önemli? E, herkesin kendi gereksinimi ona önemli gelir. Şöyle söyleyeyim, e, ekmeği olmayan bir insan için ekmek en büyük gereksinimdir ama e, bazı şeyleri tam olan biri için de belki de bir araba çok önemli bir gereksinim olabilir. Yani gereksinimlerin hani dereceleri kişiden kişiye değişir sevgili dostlarım. Birazcık burada bazı şeyler için para sıkıntısı çektiğinizi görüyorum ama hemen taşınız burada dedi ki sana çok yakında para gelecek. Ama bu para belki sizin maaş gününüzün yaklaştığına da işaret edebilir. Yani e, normal almanız gereken bir para olabilir ya da hariçten gelecek bir paraya da işaret edebilir. Hatta şöyle söyleyeyim, işsizler için belki de yeni bir iş fırsatı anlamına da gelebilir. Bu kart aynı zamanda sevgili dostlarım her zaman e, parayla ilgili haber vermez. Bazen de sağlık durumlarıyla ilgili haberler verir. Bu süreçte biraz sağlığa dikkat dedi kartınız. Ve evet, bir yardımlaşma kartınız var. <clears throat> Ee, şöyle söyleyeyim dostlarım, yardımlaşma e, maddi ya da manevi olabilir. Siz birine ya da biri size yardım edecek olabilir. Ve yardımın küçüğü büyüğü olmaz dostlarım. Yardımlaşma her daim insanı çok çok mutlu eden, kendini iyi hissettiren, kendini güvende hissettiren bir şeydir. Belki çok küçük gibi görünebilir ama buradaki yardımlaşmanın sonucu çok güzel dönecek, büyük e, bir e, dönüşü olacak. Büyük derken maddi ya da manevi kastediyorum. Bu her zaman e, para dönüşü anlamında söylemiyorum. Öte yandan bununla ilgili, bu yardımlaşmayla ilgili bir de belirsizliğiniz var.
E, nedir o belirsizlik? Yani e, gelip gelmeyeceğinden mi emin olamıyorsunuz? Bir, e, bir belirsizlik var ya da sizin belki de bazı kararlarınıza bağlı bu e, yardımın gelip gelmemesi, belki de yardım istemek konusunda mı kararsızsınız? E, nedir bilemiyorum ama bir belirsizlik, bir kararsızlık, bir hani arkasını görememe hali var burada. Ve evet, <laughs> bir kararsızlık da burada ama önce şuraya geçeyim. Çok yakında bazı şeyleri e, halledeceğiniz, aslında zaten önceden çalışmalarını yapmışsınız. E, gerçekten e, bir şeyler için çaba harcamışsınız ve bunların sonucunu alacağınıza dair bir işaret görüyorum. E, önceden yaptığınız çalışmaların sonucu ama yani birdenbire havadan pat diye gelecek bir şeyden söz etmiyorum. Gerçekten tek başınıza çalışıp çabalayıp ortaya çıkardığınız bir şeyden söz ediyorum ve sonucunu almanız çok yakınlaşmış. Ama burada da yine sizin bazı kararsızlıklarınız var. Yani e, nedir o kararsızlığınız, neyle ilgili bilmiyorum ama bir kararsızlık, belki de e, belki de bir güvensizlik. E, burada e, bir şeyle ilgili siz bu rahatı belki e, yaşayacaksınız. Belki e, bu kazanımlar size gelecek ama sizin bazı kaygılarınız son bulmuyor. E, bir e, kararsızlık ve bir iki yüzlü e, biriyle ilgili sizin bazı kaygılarınız, bazı sıkıntılarınız devam ediyor burada. Ama hiç merak etmeyin dostlarım. Bakın bazı engeller, bazı zorlu yollar, e, sizi birazcık sıkıp bunaltıp üzecek şeyler var. Ama bu sizin, e, şöyle söyleyeyim, bu zorlu yollar sizin bilerek, isteyerek seçtiğiniz zorlu yollar. Yani gerçekten çıkmak istediğiniz bir yol. Ve hemen birlikte ne geldi? Bakın denge kartı geldi size e, sevgili Akrep Burcu. Demek ki aslında bu kadar sıkıntılar ya da bazı belirsizlikler sonucunda gerçekten hem ruhunuzda bazı dengeleri oluşturacaksınız. Belki de ekonomik durumunuzla ilgili de dengelerinizin yerine oturacağı ve hem ruhen hem fiziken şifalanacağınız, gerçekten huzura ve mutluluğa kavuşacağınız görünüyor. Öte yandan buradaki kartınızın bir mesajı var. Evet, bir şeyler kırılıp dökülmüş olabilir, bir şeyler kaybedilmiş olabilir, bir şeyler gitmiş olabilir. Belki de birileri e, hayatınızdan çıkmış olabilir. Birazcık üzgünsünüz ama sevgili dostlarım, bakın bu kartın çok önemli bir mesajı var. Zaman akıp gidiyor. Bu dökülen kupalara üzülerek kaybettiğin zamanı sonra geri alamayacaksın. Ayakta duran kupaların da var. Bakın burada, burada ayakta duran kupalarınız var. Yani onlara odaklanın, hayatı kaçırmayın. Evet, bazı şeyler olur hayatımızda, bizi üzer, yıpratır, yorar ama Hayata devam etmek zorundayız. Üzülürüz ama bir yerde hemen kalkıp toparlanmamız gerek. Ama zaten ben size ta başında söylemiştim. Sizin bu süreçleriniz bitme aşamasına gelmiş. Çünkü zaten yeterince onu yaşamışsınız. Ve bakın size burada ayrılık taşı çıktı. Neyden ayrılık biliyor musunuz? Artık sizi yoran, üzen, yıpratan duygulardan, kişilerden, ortamlardan, durumlardan ayrılma kararı vereceğinizi görüyorum. E, zaten yeterince yaşamışsınız ve artık yorulmuşsunuz, sonuna gelmişsiniz. Ve bakın, evet, bir kilitlenme de yaşatmış bütün bunlar size. Bir dönem kilitlenmişsiniz, çöküp kalmışsınız, hareket edememişsiniz, kıpırdayamamışsınız, bir şey yapamamışsınız, yapmak içinizden gelmemiş belki de. Ama hemen bütün bunların sonuna geldiniz demiştim hatırlarsanız. Bakın tılsıması çıktı size. Yani artık bütün bunların biteceği bir şans kartı sevgili dostlarım. Özellikle de parasal konularla ilgili çok güzel bir fırsata işarettir. Sevgili dostlarım, fırsatların küçüğü büyüğü olmaz. Daha büyük şeylere, daha üst noktalara, daha tepe noktalara odaklandığımız için bazı fırsatları kaçırırız. Kartınız dedi ki başka yerlere odaklanma, küçük ve önemsiz gibi görünen fırsatları da gör ve onları değerlendir. Çünkü arka planından çok güzel kazanımlar çıkacak dedi taşınız ve bütün bu kilitlenmelerden hepsinden kurtulacağınız göründü sevgili dostlarım. Evet, sizi en çok üzen şeylerden biri de belki de e, bir sevdiğiniz biriyle aranızda bir soğukluk yaşanmış, araya mesafeler girmiş, e, bir şeyler olmuş, bir uzaklaşma yaşanmış. Sevgili dostlarım, sadece anne çocuk ilişkisinde et tırnaktan ayrılmaz. O eninde sonunda bir yerden bağlanır. Ee, orada bir sıkıntı yok. Ama diğer kişiler hayatımıza girerler, çıkarlar. Yapılacak bir şey yok. Düzeltilecek bir şey varsa bakın burada bir diyalog görünüyor sevgili dostlarım. Eğer yapılacak bir şey varsa, düzeltilecek bir şey varsa evet çabalayın, yapın, düzeltin. Ama yapılacak bir şey yoksa da hayat devam ediyor. Hayatınıza kaldığınız yerden devam edin dedi hem taşınız hem de kartınız sevgili dostlarım. Ve evet, kafanızda çok fazla şey olduğu, gerçekten kafanızın çok meşgul olduğu, belki fiziksel yoğunluğunuz da var, işleriniz belki e, çok yoğun bilemiyorum ama bir yorgunluk, her şeyin üstünüze üstünüze geldiği görünüyor. Birazcık e, bazı şeyler arasında seçme sıkıntısı, kararsızlıklar zaten şuralarda da söylemiştim hatırlarsanız. Burada gerçekten bunun sizi çok yorduğu görünüyor. Öte yandan taşınız der ki Evet, çok yorgun olabilirsin ama bunlardan öncelikli olanları, önemli ve acil olanları seç. Önce onları gerçekleştir. Bazen de sevgili dostlarım çok fazla şey isteriz hayattan, çok şey bekleriz, çok şey yapmak isteriz ama hepsine yetişemeyiz, hepsi olmaz. Hayat bize istediğimiz her şeyi vermez ki. Bazıları olur, bazıları da olmaz. Sizden daha değerli değil ya. Olanlar olsun, olmayanlar kalsın dedi taşınız sevgili dostlarım. Ve evet, burada yine birçok şey arasında seçme yapmak zorunda kalacağınız ve bundan birazcık sıkılacağınız görünüyor. Ayrıca sevgili Akrep Burcu, bu kartın mesajı şöyle bir şey. Çok fazla kuşkucuysan, çok vesveseliysen karşına çıkan fırsatları göremiyor olabilir misin acaba? Çünkü çok fazla kuşkuyla baktığımız zaman bazı fırsatları da göremiyor olabiliriz. Ayrıca buradaki bu kadar çok şey arasından seçme yapma konusunda da sevgili Akrep Burcu, sizler zeki insanlarsınız. Sizin için en doğruyu seçeceğinize eminim. Aklınıza, mantığınıza, sezgilerinize ve deneyimlerinize güvenin dedi kartınız sevgili dostlarım. Evet, bazı zorlu yollar olabilir ama sonuna gelmişsiniz. Çok yakında huzur ve refah sizi bekliyor. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere dostlarım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimlerin sesini açarsanız yeni videolarımdan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Şans yıldızınız her zaman parlasın dostlarım. Hoşça kalın.